Şöyle bir sahile çıkalım bakalım neymiş. Tabii tork fena. Polis Harley'e ceza yazmaz herhalde ya. Bir hızlanalım. Of. Bunda tabii olay o bayağı konforlu, koltuk falan bayağı konforlu. En üst vitesi attım şimdi altıya. Bunun olayı bu. Şu hızla şöyle arada böyle gemi gibi sesini yükselteceğiz. Çok güzel. Evet hocam, modelin ismi nedir?
Abi bu Harley Davidson Heritage modeli.
Evet, kaç model motorumuz?
Bu iki bin yirmi bir model. Heritage'in şöyle bir özelliği var. doksan sekiz modelini de al yandan koy.
Evet.
Ee, en son kasayı da yirmi üç yirmi dördü de koy yandan. yüzde seksen seksen beş aynı.
Evet.
Yani harbiden Heritage, miras gibi yani böyle hiç değişmeden devam ediyor. Porsche'nin dokuz yüz on biri gibi.
Acaba sinyal sol, sinyal sağ, bir daha bastın, kapattın. Bak mesela sinyalin bir tanesinin sağda olması değişik. Eski B M W'ler böyleydi. Kaçla gidiyoruz? yüz onla. Bu motoru yavaş kullanacaksın. Şu. Arada vapur sesini duyacaksın. Çekeceksin. Ya önde bir cam olduğu zaman kaskımda daha çok böyle rüzgar çarpması hissediyorum. Resmen camsız naked motorlardaki performans daha iyi gibi ya. Enteresan. Bayağı da cam var aslında.
Nedir iki bin yirmi dört yılı sıfır fiyatları yaklaşık?
<clears throat> Valla e, otuz sekiz otuz dokuz bin euro gibi yanlış hatırlamıyorsam yani.
Ne ne ne.
Bu pahalı bir motosiklet.
Evet.
Artı ekstra Harley'de çok biliyorsun.
Şu, şu elcikler çok güzel.
Bunlar aksesuar abi. Kahuna diye geçer bu, ısıtmalı bu.
Harika.
En sevdiğim. Harika.
Şöyle altı kademe bayağı cayır cayır ısıtır yani.
Oo. Mükemmel. Ama tork muazzam. Egzozun da tabii etkisiyle. Niye o kadar durduk? Bakalım Harley'imize bakacaklar mı fişekhanede? Sola sinyal soldan. Bence bu sağ sol sinyal olayı fena değil. Tabii birinci viteste düşük hızla gidince çok da bir şey anlamıyorsun. Bir gün bu kafalara erişecek miyiz acaba? Alt devirlerde milletin en ön olduğu noktada en güçlü olduğu yer. Çok enteresan. Bak şimdi ikiye attım. üçe attım, tamam mı? Kusursuz.
İlk kasa son kasa benzer. Bu da öyle. Bunun tek yeni de özellikleri U S B girişi var burada telefon şarj için.
Hı hı.
Şu yan tarafta. L E D farları var. Sisler falan.
Oo.
Onun haricinde ön arka A B S'si var. Başka da bir şey yok.
Bir şey yok, vites göstergesi falan yok.
Tel maşa var.
Var mı? Ha, ben dikkat etmedim. Devir saati var mı?
Devir saati var. Onlar da şey, sıvı kristal ekran.
Ha, orada görüyorsun.
Şimdi şuradan mesela bak hemen göstereyim sana.
Ben hiç oraları kurcalamadım tabii.
Saat on elli üç, R P M dediği devir, kilometresi sekiz bin.
R P M, he.
İşte trip A, trip B, range veriyor iki yüz otuz sekiz kilometre. Başka da bir şey yok.
Ama tabii benim bu vites küçültmelerim, büyütmelerim hala bana uygun olmadı. Belli, bu bunu da biraz daha sakin kullanmak lazım. Çoluk çocuk sahibi ol. Torun, torunun olması lazım, torunun. Torunu olan adam motoru. Bunun için söylüyorum. Tabii Harley'in çok daha gençlere uygun motosikletleri var. Sportster'lar gibi. Orada ne oluyor? Makina indiriyorlar. Makina. Şöyle bir dışarıdan göstereyim size arkadaşlar. Ne diyorsunuz? yüz on dört kübik inç. Ya bin sekiz yüz C C'lere falan geliyor yanlışım yoksa.
yüz on dört kübik inç.
Yani
Amerikan ölçüsü kübikler yaklaşık yüz on dört bin sekiz yüz elli C C'ye falan denk geliyor.
bin sekiz yüz elli C C. Tamam, doğru tahmin etmişim.
Silindir.
Torunu olan adam motoru diye tabir ettim.
Yani
En kötü bir çocuğun olacak.
evet.
Yoksa. Üf. Vay vay vay, açık hava filtresinin güzelliğine bak. Çok yakışıklı. Ufaktan bir hızlanmamız da yok mu şimdi? Üst devir de güzel çeviriyor. Üst devirlerde de güzelmiş. Alt devirler zaten tork canavarı. Şöyle bir hızlanmamızı da görelim. Nerede? <laughs> Aşağı, arkalarda arıyorum. Uzaklarda arama. Hazır, hızlanıyoruz arkadaşlar. Bir de hızlanmayalım. Bir de çok sarar. İkiye attım. Hızlanıyorum. Kaskı kapattık. Bir de üçte şöyle bir gaz açalım.
Ekstra neyimiz var? Önde koruma demirimiz var. Bunun aynısı arkaya da alınabiliyor. Şu sisi bar ve rack aksesuar. Normalde çantalı geliyor sadece. Başka hiçbir şey yok.
Eyvallah. Egzoz tabii bir de.
Egzoz aramızda onu şey yap.
Onu şey yapmayalım onu.
İşte hava yakıt karışımını şimdi egzoz yaptın ya açık. Zaten standartta şöyle bir avantajı var.
Bu makine standart olarak zaten açık hava filtresiyle geliyor Harley.
Harika bir şey ya.
Bir daha öyle hava filtresi uğraşmıyorsun. Egzozu yaptığın zaman setup'ın hazır ama tabii çok gürültülü oluyor. İşte yakıt karışıyor, zengin. Dolayısıyla yazılım ve beyne girmen lazım. O da orijinal Harley'de fuel pack sistemiyle oluyor. Gidiyorsun abi işte kaç euroysa veriyorsun. Hepsi fix ayarlanıyor. Diyorsun ki işte standart hava filtrem. Bu arada bunun da aksesuarı var. Daha büyüğü var.
Hmm.
Tabii daha fazla hava çeksin.
Bir daha açıyorum. Evet. Dediğim gibi Harley'i zaten sakin kullanmak lazım. Alt devirleri müthiş. beşe attım vitesi. Bak şimdi gaz açışa bak. Böyle gemi gibi sesini duyacaksın bunun. Of. Sese bak ya. Oh. Oh.
Filtreni.
Şuradan sağa doğru girelim. Sağ sinyalimizi sağ elimizi de verdik. Hissiyat çok güzel.
Yok.
Yo, ben çok hoşuma gitti.
Frenlerine güvenilmez. Tek disk önde.
Ee, çok güzeldi.
Arka fren nasıl ama?
Ya, fir-, ya bu motor,
Yani iki yüz ellilik motorun ön freninin kuvvetinde bunun arka freni var neredeyse. Arka çok ağır ya.
yani bu motorda zaten hani sakin gidip o alt devirde arada o vapur sesini duyup çekip huzur içerisinde ilerleyeceksin. Yani öyle bir motosiklet. Bir de şuradan şöyle bir gidelim, göstereyim size. Peki sürttük gördüğünüz gibi. Bir de şurada yapalım. Döndük. Kafamızı çevirdik. Oo, turu çok iyi. Evet. Kullanımı gayet keyifli arkadaşlar. Bir eğitiminiz varsa zorlanmazsınız. A- Çünkü alçak. Alçak olduğu için ağırlığıyla baş edebiliyorsun. Yani ayağını rahatça, bak şöyle göstereyim. Yere çok rahat bir şekilde koyuyorsun.
Ben şunu söyleyeyim. Mutlaka her motorcunun tatması gereken bir marka, bir model ne olursa olsun. Yani klasik Milwaukee diye geçiyor bu blok.
Hı hı.
E, şeyden bahsetmiyorum. Pan America bin iki yüz elli ya da Sportster S benim eski motor mesela. Onlar biraz daha bin iki yüz ellilik yeni tip böyle üstten çift egzantrik falan. Ondan bahsetmiyorum. Bu klasik abi, Harley'in klasik bloğu. Hiçbir şey olmaz buna.
Evet.
Bu hava yağ soğutmalı. Gider abi bu. Çok sağlam. yüz senedir herif neredeyse zaten bunu yapıyor.
Çok güzel.
Hani uzun yol gelir mi?
Titreşim dediğimi anladın değil mi?
Oo, şeyde özellikle üst üst belli bir yerde tam o böyle karıncalanma yaratacak hissiyat da, yani uzun yolda çok alt devirde gidersen bir şey olmaz ama belli bir devirden sonra bence
Şimdi bu makineyi kullanan bir adama biraz da hızlı gideyim mesela yüz kırka gideyim diyorsun. Bir yer var.
çok fena orası.
Çeneni uyuşturur yani.
Senin kanalın ismi neydi?
MotoBonito.
MotoBonito'yu da takip edelim arkadaşlar. Şey, gidon kilidi burası mı?
Evet, manueldir. Anahtarla şöyle soldan kilitleniyor buradan. Onun haricinde alarm var bunda, aksesuar. Ya Harley'de her şey aksesuardan dönüyor.
Evet.
Bu motoru bambaşka bir hale de getirebilirsin. Bu ayaklıklar, işte koruma demirleri bilmem ne hepsi değişebilir.
Ben çok beğendim. Sana da anlatımın için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar böyle çok hızlı bir inceleme oldu. Size deneyimimi, böyle hissiyatımı anlatmak istemiştim. Ee, o zaman sevgili arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.